AK Parti Çorum İl Başkanı Murat Günay'ı darp edip yağma teşebbüsünde bulundukları iddiasıyla tutuklu yargılanan beş sanıktan üçü beş yıl altı ay, diğer iki sanık ise dört yıl yedi ay hapis cezasına çarptırıldı. Sanıkların yakınları karara isyan etti.
Arkadaşlar, yani Çorum kamuoyunda da aslında bütün Türkiye'nin bildiği, bizim muhtarlar davası olarak tarif ettiğimiz davanın bugün duruşması vardı. Hepinizin bildiği gibi bu davada AK Parti İl Başkanı Sayın Murat Günay'a karşı muhtarların yağma suçu işlediği iddiası vardı. Biz yargılamanın başından itibaren şunu söyledik. Kendileri de AK Parti üyesi olan bu insanların AK Parti İl Başkanı'na karşı yağma suçu işlemesi mümkün değil. Bu, bu dava hukuk olmaktan çok, bu dava, bu dava hukuk olmaktan çok siyasi bir dava. İçeride savunmalarımızda da söyledik. Mahkemenin elinde olan bütün delillerin gerçek olmadığını, uydurma olduğunu, tanıkların beyanlarının yağma suçu oluşturmayan beyanlar olduğunu, bir sanığın beyanının zaten olmadığını mahkemeye, mahkemedeki savunmalarımızda söyledik. Avukat arkadaşlarımız yağma suçunun unsurlarını tek tek anlattılar. Eğer Türkiye'de adalet varsa, eğer Türkiye'de ceza kanunu varsa, eğer Türkiye'de ceza hukuku varsa buradan yağma suçu çıkmaz. Bu baskıyla oluşturulmuş bir iddianamenin baskı, baskıyla
Da dahildir buna. O sebebidir. Bunların sebebi odur.
bu halkın, biz bu arkadaşlarımız bir şey yapmamıştır demiyoruz. Orada da dedik ama siyasal gücünü kullanarak, siyasal etkisini kullanarak olmayan bir suça olmayan bir iddianame hazırlayıp ve yağma suçundan bu insanların on birer yıl önce ceza alıp sonra bu cezayı teşebbüs aşamasında kaldı diye beş buçuk yıla düşürüp ve beş buçuk yıl, dört buçuk yıl verdiği cezalara tutukluluk halinin devamına karar verilmesi gerçekten hukuk olarak kabul edilecek bir şey değil. Burada adaletin yerine gelmesi için mücadele etmemiz lazım. Hep birlikte olmamız lazım. Ve siyasal gücün, siyasal iktidarın, Adalet Bakanlığı'nın, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun, Başsavcılığın buna tezel bakması lazım bu dosya. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Kendileri de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyesi olan bu insanların, bu partinin il başkanına karşı yağma suçu işlemesinin olanağı yok. Böyle bir suç yok. Tanıkların beyanı bunu gösterdi. Kamera kayıtları bunu gösterdi. Tek tek yargılama aşamasında bunları anlattık. Lütfen bu ülkede herkese adalet lazım.
Ve bu kararı sonra AK Parti bizim için bitmiştir. Biz şimdi